Herkese merhaba, Yabancı Gelin Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün çiçekçiye gitmişiz. Daha doğrusu eşim gitti ve öyle bir çilek aldı. Çilek fideleri. İki tanesi. Hatta çilek bile çıkmaya başladılar. Çok güzel görünüyor. Hemen bu çileklere uygun böyle bir saksı aldı. Balkon saksısı. Rengini bayıldım. Rengi çok güzel. Canlı canlı. Ve onlara uygun bir toprak almış. Bu toprak çok kaliteli bir toprak. İnşallah bu çilekleri bize sürekli mutlu edecekler. Şimdi ne yapacağım? Yemeği aygaza koydum. Aygazda yemek pişiyor. O anda dedim ki hemen bu çilekleri ekeceğim. Ve sizinle beraber yapmak istedim. Saksıyı bir ortaya koyalım. Bu şekilde görünüyor. Otları var biraz. Onları da temizleyebilirim. Bu şekilde. Buna da bakalım. Bu da çok güzel görünüyor. Çileğin türü bilmiyorum çünkü eşim aldı. Ne tür bilmiyorum. Ama sarkan çilek değil yani. Yedi veren değil diye düşünüyorum. Çuval şeklinde satılıyor toprağımız. Buradan açmaya çalışacağım. İşte böyle pandemi zamanında hepimiz bahçelere, balkonlara sardık. Evet, toprak çok güzel, havalı havalı. Ay, çok güzelmiş toprağımız.
Hemen de saksıyı biraz dolduralım. Çok güzel. Böyle kaliteli toprak ilk defa görüyorum. Böyle bir çuval 15 TL galiba verdi eşim. Yani o yüzden kaliteli duruyor. Hemen azıcık doldurdum. Hemen çileğini çıkartmaya çalışacağım. Şöyle deneyeceğim. Evet, yeterli olur. Ters çeviriyorum. Kökleri sağlam, çürümemişler. Canlı duruyor. Biraz bu şekilde masaj yapalım diyelim buna. Kökleri işte yeni toprağa daha kolay karışması olsun. Bu şekilde koyalım. Hemen ikincisini de alalım. Önce dış taraftan bastırıyoruz. Saksıdan ayırması kolay olsun. Daha sonra burada fındık kabukları kullandı. Güzel duruyor, fena değil. Peki bu poşeti mi kullansam? Temizlemesini istiyorum. Biraz eski topraktan. Bu şekilde temizlesem de olur. Toprak başka bir toprak yani.
Birazcık toparlandım. Temizleyebildiğim kadarıyla temizledim. Şöyle koyayım. Buradaki toprak yok, aynısı. Aynısı. Onu da ondan da biraz temizlemek istiyorum. Tamam. Ellerim battı. Çünkü ıslak toprağımız. Şunu kaldırmak istiyorum biraz yüksek doğru. Bunu da yükselteceğiz. Şeyimiz de var. Bakar mısınız? Nedir adı? Solucan. Solucan da varmış. Hiç dokunmayalım o solucanı. Dursun. Etrafını da toprak dolduruyoruz. Biraz bastırıyoruz, sıkıştırmak, yani sallanmasın, sallanmasın diye. Evet. Bebeğim de yanıma geldi.
Hadi bakalım çileğimiz. İnşallah bize bol bol meyve versin. Bu şekilde. Güzel oldu bence. Hemen elleri yıkamak istiyorum. Hemen can suyu vereceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzelce bol bol sulandırıyorum. Ve bu balkona çıkartacağım. Saksı çok güzel. Herkese çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.